Bizim mallar diye bir video çekeyim bakayım. O yeşilliği oradan öğretiyorlar mı? Orada da iskele gibi bir yer var bak. Acemi olduğu için, yoksa oraya tıkışmış gitmiş mi karavanın oraya? Belli değil yani. Garibim. Bizim mallar gidiyor mu dönüyor mu? Bilmiyorum ama ben çarpılacaktım az daha. Neyse. Kendimi de şöyle bir çekeyim mi diyeceğim ama resim olarak kalır mı bilmiyorum. <laughs> Ay ay. Yine de kendi çapında bir Cenevre'deki gibi olmasa da acayip ucayip değişik değişik malzemeleri olmasa da kendi çaplarında sporlarını yapıyorlar. Aferin.